Bu dersimizde de kalan son iki örneğimiz üzerinde çalışacağız. İlk örneğimiz burada gördüğünüz gibi iki tane çubuktan oluşan, yani bir tane L çubuk ve onun pimle bağlı olduğu bir tane tek çubuk var. Gördüğünüz gibi ve bu L çubuğun üst tarafındaki yerde bir tane dikdörtgen yayılı yük var. Sol tarafta bir 400 Newton'luk kuvvet uygulanmış 1,5 metre yukarıdan. Bu şekilde bir sistemimiz var. Soru bize ne soruyor? 400 Newton'luk kuvvetin hemen yukarısında yer alan D noktasındaki. Bakın görüntüyü şekilde biraz sanki 400 Newton direkt D noktasından uygulanmış gibi gözüküyor ama hemen yukarısında dediği için burası önemli bir nokta. Yani aslında D noktası hemen biraz yukarısında. Şöyle şurayı göstermek daha mümkün. D noktasının iç kuvvetleri ve momenti bulunur. Burada direkt D noktasındaki kuvvetleri istiyor. O yüzden ekstra şey yapmamıza gerek yok. Tüm çubuk üzerindeki dağılımı bulmamıza gerek yok. Direkt buradan keseceğiz. Oradaki kuvvetleri bulacağız aslında. Yani 400'ün hemen üstünden şuradan bir kesme yapacağız. Basitçe. Tabii bunu yapmamız için öncelikle tepkileri belirlememiz lazım. Mesela şu aşağıdan gidebiliriz. Kolaylık sağlar bize belki. O zaman A'yı bulmamız lazım. Ya da yukarıdan gidebiliriz. O zaman da B noktasını ya da işte BC'yi almak iyi olmaz. B noktasındaki tepkileri bulursak BC'den sonra onu da alabiliriz. Şimdi burada bir de dikkat etmemiz gereken, hatırlarsanız en başta tepkileri bulmak için tüm cismi kullanmamız gerekiyor. Tüm cismin serbest cisim diyagramını çizebiliriz burada. Ama eğer iki kuvvet elemanı varsa onları direkt hani bulunduğu noktadan çizip bileşene de ayırmış olabiliriz. Yani şunu demek istiyorum. Şu AB çubuğu zaten iki kuvvet elemanı değil, üzerinde yayılı yük var. Ama BC çubuğu bakın üzerinde herhangi bir yükleme olmadığı için noktada olabilir, sorun değil. Şu üzerinde herhangi bir yükleme olmadığı için iki kuvvet elemanı olarak davranır. Dolayısıyla BC çubuğuna biz iki kuvvet elemanı diyebiliriz. İki kuvvet elemanı. Dolayısıyla bunu direkt BC'yi çizmektense, çünkü aşağıdan buna tepkiyi zaten bunun doğrultusuna vereceğiz. Yukarıdan da bunun doğrultusuna vereceğiz. Bunu çizmektense şu bizim L çubuğumuzu direkt B noktasında iki kuvvet elemanı kuvvetini vererek çizerek sistemi oluşturabiliriz aslında. Şu sağ tarafa oluşturayım. Yani ben AB çubuğunu, L olan AB çubuğunu direkt çizip tepkilerimi bulabilirim. Sistemdeki tüm tepkileri. AB çubuğu diyelim o yüzden. AB çubuğumuz bizim şöyle L şeklinde. Şöyle çizelim.
Ve bunun şuradaki A noktasından işte yukarı doğru bir AY, bir de sağa doğru şöyle AX, bunu AX yapalım da A noktası diye şuraya söyleyelim. Sağa doğru AX var. 1,5 metre yukarıdan şöyle bir 400 Newton'luk kuvvetimiz var. Şurası 1,5 metre. Şurası 1 metre. Ve D noktası bizim tam şurada. Yani 400'ün hemen üstünde bir D noktası var. D diyelim. Bir de bizim yukarıda yayılı yük var bakın. Şuradaki detay önemli değil. Sanki keskinmiş gibi düşünebiliriz. Aslında burada bir keskin çizebiliriz. Yani tam bu noktadan yayılı yük var gibi düşünebilirsiniz. En sondan yani. 200 çarpı 2'den ve dikdörtgen olduğu için bu alan yayılı yükün tam ortasından vuracak. E noktası zaten tam ortasına bakın. Yani tam E noktasından aşağıya doğru etkiyen 200 çarpı 2 eşit 400 Newton var. Şurası 1 metre, burası da 1 metre. Son olarak da şu B noktasından bakın iki kuvvet elemanı olduğu için bu direkt bu çubuğun B ve C noktalarını birleştirdiğimizdeki doğrultudan geçen bir kuvvetimiz olacak. Şurası B. Şöyle çubuk doğrultusunda çizeceğim bunu. Ve bunun açısını da vermiş. Şurası da 30 derece. Bu kuvvete de FB diyelim. Bu şekilde bir kuvvet var burada. Şimdi biz burada bilinmeyenlerin fazla olduğu A noktasına göre moment alırsak FB'yi aslında belirleyebiliriz. Tek bilinmeyen kalıyor çünkü. O zaman onu yapalım. Toplam moment A eşit 0 dersek şöyle pozitif diyelim. Burada bakarsanız şuraya da bu arada AB çubuğu için SCD yaparsam, yazarsam daha anlaşılır olur. Bakarsanız A noktasına göre 400'ün saatin tersi yönü pozitif. Bu saatin yönüne çeviriyor. 400 çarpı 1,5 negatif olacak saatin yönü olduğu için. Eksi 400 çarpı 1,5. Bir de şu 200 yani şurada 400'ün bakarsak yine saatin yönüne çevirdiği bir moment var. Moment kolu da 1 metre. Eksi 400 çarpı 1.
Başka ne var burada bakalım şimdi. Bir de FB var. FB'nin X ve Y bileşenleri var. İkisinde momenti var aslında. Y bileşenini ayırırsak FB cos 30. Bunun momenti şu 2 metre ile çarptığımızda ve saatin tersi yönüne yukarı doğru olduğu için şöyle A'nın etrafında dolanacak şekilde gösteriyorum. Saatin tersi yönüne pozitif dolayısıyla. Aşağıya indireyim şöyle FB cos 30 çarpı 2. Bir de X yönündeki bileşeni var. FB sin 30. Bu da saatin tersi yönüne çeviriyor. Yani artı FB sin 30 çarpı bu sefer de şu dik moment kolu 1 ve 1,5'un toplamı 2,5. Ve bunların hepsi sıfıra eşit toplamları. Evet, buradan FB'yi çekersek ise diyelim FB eşittir 335,34 Newton gelmiş ve pozitif gelmiş. Dolayısıyla aslında FB'miz bizim aynı yönde 335 Newton, yani şöyle 30 derece yapacak şekilde yönü var. Bunu bulmuş olduk. B'yi bulduğumuza göre aslında bu tarafa geçmemize gerek yok. Direkt şuradan D'den kesme yaparak ilerleyebiliriz. Belki L şeklinde bir çubuk alacağımız için bizi kafamızı karıştırabilir ama yapılabilir gibi duruyor. Ekstra işlem yapmayalım. A eksi A'yı bulmayalım. Yani D'den keseceğiz yük şu üstten ve direkt şu kısmı alacağız. Şu aşağıya alayım. B'den D'ye kadar kesme için SCD diyelim. Kesersek burada işte şöyle bir çubuğumuz olacak aslında. Şöyle gösterelim. Bunun yayılı yükün olduğu yer belli yine. O, hani kestiğimiz yerde olmadığı için direkt tamamına uygulanıyor. 400 Newton'luk bir kesme yükü var burada. B noktasından 1 metre, 1 metre. B noktasından kuvveti biliyoruz. 335,34 bu şekilde. Burası 30 derece. Bir de şuradan 400 Newton vardı ama biz bunun üstünden kestiğimiz için bu 400 iptal oldu. Yani şurada 400'ü göstermeyeceğiz. Sadece bu tarafta biraz yamuk çizmişim, düzelteyim hemen. Şöyle D noktasında artık iç kuvvetleri yazacağız burada. İç kuvvetleri de Şimdi sağdan kestiğimiz için hani bunu şöyle çevirirsek D'yi yatay aldığımızda aslında yukarı doğru yapmamız gerekiyordu. O yüzden burada da V'de şöyle kesme kuvvetimiz böyle olsun ve normalimiz her zaman aşağıya. Normal. Moment de şu şekilde M yazarak işlemlerimizi yapabiliriz. D hani hemen yukarısında diyor. Çok küçük yukarısında yine 1 metre gibi alabiliriz. Yani aslında 0.9999 çok önemli değil. 1 metre yine burası o yüzden. Şimdi burada toplam fx yazarsak bakarsanız eksi V artı 335,34'ün sinüs 30'u eşit 0. Buradan V'yi 168 Newton eksi 168. Eksi 168 Newton buluyoruz. Eksi ise bu V aslında 168 Newton ve sağa doğrudur. Şöyle gösterebiliriz. Yani gösterdiğimiz yönün tersineymiş. Toplam Fy'ye bakalım. Toplam Fy eşit 0 ise eksi 400 artı 335,34 cos 30 bir de normal kuvvetimiz var. O da eksi yönde. Eksi n eşit 0. Buradan n'yi çekersem eksi 110 gelmiş. O da ne demektir? Eksi geldiyse n eşittir 110 Newton verdiğimiz yönün tersi. N yukarı doğru, yani yukarı doğru olacak. Bir de toplam momente bakalım. Toplam momenti D noktasına göre alacağım. Şöyle saatin tersi yönü pozitif olsun. Eşit sıfırsa. Bizim bakarsak o noktaya göre direkt şuradaki momenti yazalım derseniz bu moment saatin yönüne çeviriyor. Eksi M. 400 çarpı 1 saatin yönüne çeviriyor. Eksi 400 çarpı 1. Bir de 335'in yine bileşenleri var. Şuna bakarsak saatin yönüne çeviriyor. Y bileşeni yani artı 335,34 cos 30 çarpı 2. X bileşenine bakarsak bu da yine saatin tersi yönüne çeviriyor. Artı 335, cos 30 çarpı X bileşeninde moment kolu 1 çarpı 1 eşittir 0. Buradan momenti çekersem de 348 Newton metre gelmiş ve bu pozitif gelmiş. Pozitif geldiğine göre yine verdiğimiz yönde. Şöyle vermiştik. Yine bu yönde olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi iç kuvvetleri bu şekilde bulduk. Burada en önemli kısım işte ki şu iki kuvvet elemanı olduğunu fark etmek. Daha sonrasında zaten soru bildiğimiz gibi klasik yoldan gidiyor. Bir de farklı olarak bir L çubuk vardı burada. Hani her zaman Dikte kesiyorduk. V'miz her zaman aşağıya doğru ya da yukarı doğru gösteriyorduk. Burada ise sola sağa. Bu şekilde de olabilir. Yani kestiğimiz yerin doğrultusunda oluyor bizim kesme kuvvetimiz. Böyle dikey çubuklarda olabilir kesme yaparken. Evet, şimdi örnek 7.7'de neresini hatalı diyorsun?
Fx bileşenleri yazdığınız yer şu aşağıda. Şu 335.34 sinüs 30'un önündeki işaret eksi olacak. Çünkü ikisi de sol tarafa.
Doğru. Şurası eksi. Karşı tarafa artı geçer. Ha, sonuç doğru ama değil mi? Sonuç doğruymuş.
Sonuç doğru. Evet.
Tamam.
Bir de hocam şu en son D noktasına göre moment almışsınız.
Şurada evet.
En sondaki hocam 335 nokta çarpı cos 30 değil, o sin 30 olacak.
Sinüs 30 evet. Burada 335 sinüs 30 x eksenindeki bileşen çarpı dik kol 1. Doğru. Tamam. Çok teşekkürler. Sonuçları hep ben sonra önceden hesapladığım için o doğrudur.